Hep sen yiyeydin canım.
Görünüyor biter.
Yiyeydin diyor.
Biter o kadar.
Çekmez.
Ne görünüyor?
Sen görünmüyor.
Önemli değil ya benim görünmem ben. Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Merhaba, hayırlı bayramlarınız olsun. Bayramınız mübarek olsun. Ee, benim de eşim, dostum, akrabalarım, yeğenlerim e, bayramlaşmaya gelmişler. Maşallah evimiz dolu. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Bunların hepsi benden küçük. Selamlar. Rafet'e bırakıyorum. Rafet sizinle bayramlaşacak.
Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Efo Dayı'nın kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilikler, sağlıklar versin, dert derman aratmasın. Hepinize öncelikle hayırlı bayramlar değerli dostlarım. Bayramınız mübarek olsun. Allah'ım nice nice bayramlara nasip kısmet etsin. Bugün de Efo Dayı'ya geldik bayramlaşmaya. Arkadaşlar baklava ne yapmış Leyla yengem? Bizim koyun sinisi işte biliyorsunuz, daha önceki videolarda da gördünüz.
Hepsi.
Hey arkadaşlar öyle işte. Sizler ne yaptınız, nasılsınız? Nasıl gidiyor bayramınız arkadaşlar? Nereye gidiyorsunuz?
Çocuklar çağırıyor. Tamam sen devam et.
Hadi sen devam et.
Haydi güle güle.
Allah'a emanet olun.
Hadi kusura bakma. Hadi kalk sağlığına. Hadi gidiyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Telefonlarınızı ne
Niye gelmedin?
He?
Geleceğim dedi, niye gelmedin?
Gelemedim. Vallahi gelemedim Mücahit.
Şarjını aldın da.
He?
Şarjını.
Şarjın altında da bir şeyler oldu. Gelemedim. Leyla gene gelemedim. Ne oldu? Bir şey oldu da gelemedim.
Vallahi bilmiyorum. Hasta mıydın?
Hastaladım hastaladım.
Bayram çıkınca gel.
Tamam. Tamam.
Hey.
İyi bayramlar.
Haydi güle güle, iyi bayramlar.
Dur şunları şöyle kaldırayım da.
Mevcan dur, hep gidiyorlar. Alta bas ha.
Şöyle otur.
Çıkma çıkma uzaktan görünmüyor bile. Hiç belli bile olmaz.
Anlatın işte.
Anlamadın mı suya suladığınızı?
Buradan selam gönderebilirsiniz sevdiklerinize. Şimdi söyleyebilirsiniz. Açtım.
Ağzını niye
Önce sen söyle istersen.
Neyi?
Sonra çekin. Konuş da bir şeyler.
Hoş geldiniz Efe Dayı'nın kanalına.
Evet, Efo Dayı'nın kanalına hoş geldiniz hepiniz. Bugün bayram. Biz e, babam
Hayırlı bayramlar. Bir konuşsun adamı.
Köyde en büyük babam olduğu için yani biz buraya biriktik bugün. Ablamgil, biz, halamgil, kuzenlerim. Sohbet edeceğiz. Şimdi çay içeceğiz.
Çocuklara da bak hele. Salıncakta. Salıncaktalardı.
Dur biz çekeyim buradan.
Selamun aleyküm hemşerilerim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Dede. Dedemin kanalı.
Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Durun durun.
Dede biz bir şey diyeceğim. Dedemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Durun lafı.
Like atmayı unutmayın.
Şura var da diyor. Şura var da diyorum.
Tamam.
Şimdi Defne iyi diyor.
Şurada diyor. Tamam, ta, ta sokulma, azıcık beri gel.
Gel gel şuraya gel.
Azıcık beri gel, beri gel.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Ha?
Tamam söyle oradan.
Benim Dedemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Ha söyle.
Like atmayı unutmayın.
Tamam çekil sen, çık.
Defne de
Sen kalk. Defne senden iyi diyor.
Defne hadi kalk.
Kalk kız.
Ha o zaman nasıl iyi diyor Defne?
Ama bir diğer şey sana selam salmış biliyor musun?
Ee, Yağmur.
Ee, Yağmur sana selam salmış.
Haydi.
Hadi buradan Yağmur'a selam sal bakayım. Hadi Yağmur'a selam sal hadi.
Geliyorum. Benim telefon çekiyor.
Hadi.
Tanıyor musun? Düzü.
Yağmur'a selam sal.
Çocuklara mı ki koydular?
Yağmur bugün geldi seni göremedi.
Şundan ye.
Emine sen
He.
Bize gelseydi.
selam dedin mi?
E, e?
Ne var sanki orada bir ki Emine boşa çıktın oraya.
Size gelemezdi ki o.
Gelelim.
Biz evde yoktuk ki.
Leyla sizden iyi konuşuyor. Leyla gel şunlara bir şeydir.
Lan elinde.
Merhaba arkadaşlar. Bugün misafirlerimiz var bizim.
Yaprak
Görümcem gelmiş, Makbule görümcem, çocukları gelmiş, kızlarım gelmiş, hoş gelmişler.
Sudi'ye selam sal.
Bayramlaşmaya Suudi'ye de çok selam olsun buradan.
Mı yeri tövbe.
Herkese selam olsun buradan.
Adana'daki Meryem ablama selam olsun. Ağlar'daki Yıldız bacıma, Sudiye bacıma selam olsun.
Herkese selam olsun buradan.
Herkese selamlar olsun. Bayramlar mübarek olsun.
Yapma.
Hayırlı bayramlar.
Ya bir yıkık çıktı oğlum lan da.
Hı?
Onun içinde de varmış diye.
İyi ya.
Ramazan
Herkese selam olsun buradan. Herkese, görümcelerimin hepsine. Yıldız'a, Meryem ablaya, Suudiye'ye, Adana'daki tüm akrabalarıma.
Dünkü videomu
Tek tek say. Başa
Kim saydı
Tek tek
çıkamaz mı?
bunları ya?
tek tek nasıl baş, başlıyorsun olmuyor. Bunu diyorum bak konusuna.
Abi.
Sizinki de sayılacak gibi değil ki.
Ee, bir kalmadı öyle diye diye nerede bitti?
Bir yarısını unuttum. Sayamadım.
Kimin?
Abi
Anne.
Yarısını unuttum.
Osman.
Sermin'e ne söyle?
Abi
Osman önce konuşuyordu ya.
Buradan Me- Meryem ablanın kızı Fransa'daki Sermin'ime çok
Önce kendi akrabalarıma selam olsun diyordu.
Önce
selam olsun. Onu çok öpüyorum, seviyorum onu. Buradan selam olsun, bayram mübarek olsun onu da.
Ben bugünkü videonuzu izledim. Bak hele diyorum Sermin'i unuttular, herkesi saydılar.
Unutmuştuk şeyi, video bittikten sonra şey yaptık, aklımıza geldi de.
O kadar kalabalık unutuluyor.
Sermin'i de unuttum, Nermin'i Mehtap'ı da unuttum.
Ee, Nermin'e de selam olsun, Mehtap'a da.
Uğur.
Meryem ablanın gelinlerine, Fatoş'a, Ayfer'e, Uğur'a, Ümüd'e, herkese selam olsun buradan.
Onları sabahta saydık. Onları saymadım.
Hadi şuradan.
Efo Dayı'nın kanalını destekleyin arkadaşlar.
Bilmiyorum ki valla. Niye? O zaman gideriz.
Konuklarım geldi bugün, kıymetli konuklarım.
Buradan Rafet'e de selam olsun.
Ee, Rafet'e de selam olsun. Rafet de gündüz geldi ziyaretime. Sağ olsun Rafet'im. Beni durmadan yoklar. Allah razı olsun Rafet'imden.
Arkadaşlar gelin çay içelim. Çaylar şirketten.
Yok. Keserim.
Çayı kim yaptı?
Annem.
Çay Leyla Sultan yaptı. Leyla Sultan'ın ellerine sağlık. Çayımızı yaptı. Kuru yemişimizi, çerezimizi, pastamızı, sarmamızı koydu. Ağzımız açıldı gayrı, yer dururuz.
Oruç bitti. Oruç bitti gayrı, yiyeceğim. Vallahi.
Vallahi su içmeyi unutuyorum bugün.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Oruç değil.
Sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim.
Dökmeden ye kızım.
Efo dayınızı unutmayın. Burada Efo dayınız burada.
Şurada var mı?
Like atmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone değil, komşu.
Komşu. Abone yazınca yorum siliniyor biliyor musun?
Aboneyi kaldırdılar ya.
Buradan Serpil'e de selam olsun, Muğla'ya. Onu da çok seviyorum. Her gün bize iki üç mesaj yazıyor. Bütün hepsini seviyorum.
Yorum.
Sevile.
Neden?
Hatice'nin köy hayatına.
Benim bunlar burada dursun.
Özge'nin günlüğüne de destek olun arkadaşlar. O da benim kızım olur. Efo dayının kızı olur.
Ben de açacağım yakında kanalda.
Ya ben
Yo ben açmam. Ben de sabaha kadar uğraşamam bunlar.
Bir evde bir kanal yeter.
Sabaha kadar uyumuyor bir yorum yazacağım diye.
şuraya.
Osman'dan biz açacağız.
altı yüz dolar bir şey yok.
Nuriye'nin köy hayatına da buradan selam olsun.
Temiz para.
Bir şey olmaz ki, ne var burada?
Sen inşaatı çek, ben de evleri çekeyim.
Arkadaşlar herkese selam olsun. YouTube arkadaşlara.
Ondan sonra birleştireceğim lütfen. Muhakkak. Canlı yayın açacağım makineyi.
Ama nasıl seyir, seyredilecek bu
Matiyi.
Canlı yayın açsaydın aslında.
patlayacak.
Hı?
Çocuklar iyi oldu çoraplardan yiyoruz.
Canlı yayın açsaydın.
Bugün canlı yayın olmaz. Bugün herkes misafirlikte. İlin yerinde senden uğraşamaz.
Aynen.
Anladın mı?
Ramazan yedin mi tepsiden?
Değil mi arkadaşlar? Bugün canlı yayın olmaz değil mi arkadaşlar?
Yedim yedim ben üç tane yedim. Yo yo yemem.
Herkes misafirlikte. Senin canlı yayınınla mı uğraşacak herkes? Bunların kafası çalışmıyor. Benimki çalışır bak.
Nereye?
Herkes misafirlikte. Bugün canlı yayın olmaz.
Burada bomba atmayacağım ben.
Bayram çıkınca.
Kapı niye açma? Sıcak mı hava?
Çocuklar.
Buradan Raskon'a da selam olsun. Raskon gelmemiş.
Vallahi uyuyor.
Uyuyormuş. Uyanınca gelir belki.
Göz kapatıyor vallahi uyuyor. Benim Malatya koyasım geldiydi.
Baston devre dışı kalmış.
<laughs> Devre
Kutusu örtele.
Çaylar kimin ya?
Suat enişteye de selam olsun buradan.
Vallahi çay Kudüs'ün.
Bayram mübarek olsun.
Kalkan koymuşsunuz
Benim mi çay?
Yok, Kudüs'ün Soner'in.
Kudüs çayım var.
Tamam kutusu üç tane mi içti?
Senin, Soner'in.
Ya Soner'in
Aç şurayı ya.
Ulan şu kapıyı var ya.
Defne mi o?
Lan kapıyla oynamam kızım.
Niye kapıyı aç? Soğuk, soğuk.
Soğuk gözüküyor.
Bu senin mi?
Burası soğuk.
Özge'nin mi senin?
Ama soğuk geliyor.
Kutlusu'nun mi?
Hayır geceyle dışarıda oynanmaz. İçeri gelin bakayım ben.
Gelin içeride oynayın gel.
Buradan kısmım Sare'ye de selam olsun. Veysel abiye de bayramları mübarek olsun. Gelin kızım Zeynep'e de. Bugün geldi Zeynep'im, elimi öptü gitti.
Nar çiçeğinde.
İsmail'ime selam olsun. İlk göz ağrım İsmail'ime, gelinime selam olsun buradan.
çocuklarıma.
İsmail'ime, onların çocuklarına,
İlk videoları çekerken bu utanıyordu biliyor musun?
prensesim Leyla'ma.
İleride dedim açılır bunun çenesi dedim. <laughs>
Ha, ilk yerdeşi de sonraya doğru alışıyor.
Gel lan.
Kapatmaz o.
Gel lan.
Ayaz. Hadi kalk.
Gel.
Gel bakayım Ayaz.
Elma öyle de elmaya gelir o. Elma çok sever.
Babaya gel.
He, dedesi bakıyormuş bu bunun şeyini takip ediyormuş.
Gel bir de sen çık kameraya gel. Gel. Al. Al dedem bakıyormuş seni görsün gel. Vallahi anneannem her gün bakıyormuş.
Yok.
Ne zaman video atacak diye merak ediyormuş gel.
Çocuk misir yiyor, bırak şimdi.
Ayaz.
Onun adı neydi kız?
Hadi.
Kimin?
Mustafa mı? <laughs> Annen gibi diyor mu?
Çayından nereye?
Annem ananın adı neydi dedi ya.
Annen demedi dedi.
He.
Anın
Annesinin adı neydi şeyin?
Serpil'le Mustafa'yı, babanın adı Mustafa.
Serpil Mustafa.
Sığmaz ya bunu.
Selam salın madem.
İyileşti şunu.
Değirmen boşa dönüyor ya.
Herhalde kendini sanıyorsun adam sen.
Selam salın Serpil hısıma,
Annem
Anlat mı?
Mustafa hısıma değil.
annemin tepsisi de çok güzel olmuş ha.
Ne?
Kim yaptı onu?
Serpil'ine Mustafa kızımıza selamlar olsun. İmine kızım geldi, gelinim geldi, Mernos torunum geldi. Mernus, Mernus saçlı.
Memnun.
Gel lan. Gel bir dedene bay bay gel.
Bak getir de dayımın kucağına koy da bir şey göstersin. Ayaz.
Vallahi.
Ayaz.
Geçen sene geliyordu, bu sene ya şey olmuş bu. Yobaz olmuş.
Kayak kedi, kayak kedisi gibi adama gelmiş.
Ayaz. Gel.
Onu görünce gelir mi?
Al gel de kucağına koysun gel. Mama gel.
Gelmez. O adamın bakımı orada daha iyi.
Gel hele Mustafa dedem bakıyormuş gel.
Onu alıp da kucağına koyacağım.
Çay içtim, içim sızdı.
Kalk. Şekerli mi şimdi?
Aa, çocuklar dışarı mı çıktı, evde sessizlik
Şekersiz.
Şekersiz içersen geçer.
oldu.
Şeker istemiş.
Ötesi Mısır yer. Sana gerek yok.
Anlat işte.
Siz gittiniz mi?
İlk önce anlattık sonra açtınız.
Yarın mı geleceğiz?
Bir anne.
Ciddi anlattık mı?
Aynısını bir diye anlat.
Yarın.
Yani.
Onlar duymadı, biz duyduk da.
Niye?
Sen soru anlatsın.
Meryem ablama da selam olsun buradan. Köyün yarısı Meryem ablam.
Belki, belki yalan olur işin içinde yalanımız açığa çıkar.
Kadifeli, kadifeli Meryem ablam.
Aynısını anlatamam belki.
Ben konuştum halamla nasıl sevindi.
Ben de aradım.
Vallahi ben daha kimseyi
Suudi
Erbil aradı bugün.
aramadım.
Alam kaldı. Suudi Alam'da telefonu kapalıydı.
Bir tane komutanım vardı, onu aradım.
Suudi halamı aradım
Erbil aradı bizi.
Asker'deki mi?
açmadı.
Daha ben de kimseye aramadım.
Onlar bugün geziyor.
Erbil bayramlaştı.
Yoksa Suudi Alam değil.
Buradan herkesin bayramını kutlayın o zaman.
Ha.
Arayamadıklarımızı buradan bayramını kutlayalım.
Tamam kutla.
Akın'ıma da selam olsun buradan. Zeynep yengeme.
Adını unuttum söyle.
Tek tek geliyor annemin alnına.
Ee, Akın'dan bugün konuştuk. Abone oldu.
Oldu mu?
Oldu, haberi yokmuş.
Babam olsaydı anlatırdı.
He?
Adını evet konuştu da.
Babam olsaydı anlatırdı diyor.
Anladırdı.
Ozan Ağa'nın ayakkabı boyattığını ne anladın ya? Ben şeyini anlattım.
Zabıta Mustafa yanında.
Ne, ne onun adı?
Şeyin arabasını gördün mü?
Ne?
Alper'in.
Yok.
Neyini anlattım ha?
Teker çıkmış.
Adana'dan kayısı getirdiğini anlattım.
Pehlivan.
Zaten zor gidiyordu o.
Bu tepsiyi bugün yemiyorlar bak.
Honda.
Basar değil mi onu? Şey Honda'yı.
Honda ya.
Bir de Ne bileyim.
Honda şeyde orası Mustafa'nın köprünün üstünde teker çıkmış.
Aldırayım diye bıraksak da bugün değil misin kız?
Komple.
Öyle mi?
Ön tekerin biri çıkmış. Orada şey kazıklamış şöyle yatmış.
Yani
Yolun ortasında. iki üç saat durdu orada.
bana da dokanmıyor.
Ulan geçiyorum, bu arabanın sıkıntısı neydi dedim.
Sen niye böyle?
Yanından zor geçtim.
Mideme dokanıyor benim.
Yeteneğin altını
Defne'yi ararken bir daha geçtim.
Niye?
Bu sefer de yan tarafına bir daha araba arayayım koymuşlar.
Akın çaycılar.
kahvaltı etti.
Ne olmuş teker mi yani?
Şimdi burada şu kadar yaptım.
Kapattı konuşmanı.
Bijon kırmış, bijonları.
Ha?
Halam gibi iki tepsiydi.
Diğermen boşa dönüyor.
Bir tepsi akşam oldu.
Bijonu kırınca lastik çıkmış. On teker çıkmış ondan.
Kader burada yemedim. Kader bana para istiyor.
Allah.
Heyecanlandım diye.
Suudi halam arıyor.
Ne oldu da?
Alo.
Canlı yayına getir Suudi Arabistan getir.
Görüntülü gelin.
<laughs> Halam ne yapıyorsun? Aradım mı? Ulaşamadım sana. He.
Şu çaylar kimin?
Boş.
Bunlar fazla herhalde.
İyi vallahi. Bayramda da geziyorsun.
Asıl bayramda gezdir. Nerede gezecek ya?
Şey,
Doğru hala. En doğrusu o.
Sen hangisi ya?
içmem ben, dişim sızlıyor.
Şekersiz iç.
Sıkı şerbet hiç içmem.
Vallahi.
Arkadaşlar bunlar konuşmayı unuttular.
Geze geze.
Telefona daldılar, sohbet ediyorlar. Ben konuşayım bari.
Turladım gezdim. Şimdiye kadar.
Haydi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın.
İyi vallahi iyi, iyi gezmeler.
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hala bugün bir arkadaşıma gidiyor, senin haberin yok.
Tüm sevenlerime selam olsun.
Bak he, bayramını kutlarım, ellerinden öperim senin.